Karşılaşma başladı. Her iki takıma da başarılar. Kerem'le oynadı. Kerem Albayrak. Kerem Adem'i geçti. Kerem bir çalım daha. Top şimdi Ziya'da. Ziya uzaktan kalecinin kucağına. Uzun bir degaj. Savunma. Ramazan Ufuk koştu. Ramazan aldı. Ramazan ceza sahası içi. Ramazan karşı karşıya kaldı. Mehmet'in yanında. Mehmet'ten çık sıyrıldı. Ramazan verdi. Şut geldi ve top ağlarda. Karşı karşıyayı kaçırdı Serkan. Ve topu Ferhat ağlara gönderdi. Bodrum Halikarnas bir sıfır öne geçiyor. Grup maçında grubun son final maçı olarak oyun tekrar hareketlendi. Mehmet kenarda şimdi. Serkan iki kişi arasında geçti Serkan. Serkan, Serhat'ı da geçti Serkan. Serkan bir çalım daha Serkan. Serkan vurdu ve top ağlarda. Serkan üç kişiyi çalımladı ve topu ağlara gönderdi. Az önce karşı karşıyadan faydalanamayan Serkan şimdi durumu bir bire getirdi. Ziya, Ziya Adem kovalıyor onu. Ferhat'a doğru. Ferhat. Ferhat karşı karşıya kaldı. Ferhat vurdurmadı savunmada kaleci. Ziya şimdi serbest vuruşu kullanacak. Ziya en terse. Ferhat, hakem offside bayrağını kaldırdı. Savunmadan sekti. Şimdi Turgay aldı. Turgay üçe iki pozisyon. Turgay, Turgay yanında Serdar var. Turgay, Turgay Serdar'a bıraktı. Serdar Meriç'e, Meriç, Meriç vurdu kaleci. Dönen top, hakem bayrağı havaya kaldırdı. Offside. Meriç bir karşı karşıyadan daha yararlanamadılar.
Öncesinde offside var.
Bodrum Halikarnas bir, Darıca Diriliş Master oynadı. Serkan. Serkan Meriç'e. Meriç mi? Meriç yerde kaldı. Ve hakemin eli cebine gitti.
Bakmıyorduk ya adama.
Hakemin cebi eline gitti.
Bir de adama bakmıyor ki topa bakıyor.
Kırmızı kartla gidiyor oraya.
Nasıl olur ya?
Ve kırmızı kart. Halikarnas on kişi kaldı. Turgay. Turgay. Turgay vurdu kaleci Gökhan. Dönen topa Serkan vurdu. Bayrak havada. <clears throat> Ferhat. Fatih geçti. Ferhat. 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 Ferhat Ziya'ya oynadı. Ziya iki kişinin arasından mükemmel sıyrıldı. Şimdi Ferhat Mehmet'e. Mehmet karşı karşıya. Mehmet vurdu. Kaleci mükemmel çıkardı. Kaleci mükemmel çıkardı. on kişi Halikarnas.
Hepsi düştü, şuraya bak. üç, altı, yedi kişi ileride. Böyle bir görüntü vermememiz lazım.
İkinci gole çok yaklaştı. Murat.
Aynen.
Murat Sönmez. Gole izin vermedi. Sağına yattı. Köşeden çıkardı. Şimdi Kerem Albayrak korneri kullanacak. Kerem kullandı korneri. Kaleci çıktı. Vurdu. Ziya'ya geldi. Ziya. Ziya aşırttı. Yan ağlarda kaldı.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekize giriyor.
Aradan bıraktı. Mehmet, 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 Mehmet karşı karşıya pozisyonda yerde kaldı. Hakem devam diyor. Şimdi hızlı hücum Darıca'da. Adem Ensar'la oynadı. Ensar. Ensar biraz ağır kaldı. Ensar, Ensar'ın Ziya, Ziya'nın uzun topu kaleciye kadar geldi. Kaleci Murat hemen eliyle başlattı Hüseyin'e. Hüseyin, Ziya, Ziya savunma arkasına doğru. Mehmet orada. İki Mehmet'in mücadelesi. Mehmet Sönmez dokun topa. Şimdi Hüseyin. Hüseyin topu ön tarafa doğru bıraktı ama kimse yok. Gürkan geldi, topu aldı. Gürkan. Gürkan'ın pası Ziya'ya. Ziya, Ziya kaleye karşıdan gören pozisyon şutu Adnan'a çarptı. Murat hemen başlattı. Ensar yanında, Ensar'a bıraktı. Ensar iki kişi arasında Ensar çıktı. Ensar üçüncü çalımı, dördüncü çalımı. Ensar karşı karşıya çapraz. Ensar çıkardı ve top ağlarda. Top ağlara gitti. Darıca Diriliş Master iki bir öne geçiyor. Mehmet'in kendi kalesine attığı gol. Durum şimdi iki bir. Yanında Kerem oynadı o. Kerem. Turgay karşıladı onu. Top kaybı geldi Turgay. Turgay'ın pası mükemmel. Karşı karşıya Serdar. Serdar'ın vuruşu top ağlarda. Serdar mükemmel bitirdi. Şimdi durum üç bir. Serdar Bilici karşı karşıya kaldığı pozisyonda mükemmel bitirdi. Oyun tekrar hareketlendi. Hüseyin Mehmet'le paslaştı. Mehmet. Mehmet. Ziya var yanında. Mehmet yerde. Ziya. Ziya Mehmet'ten topu söktü aldı yine. Hücuma kalktı şimdi. Mehmet'e doğru bir pas. Hakem faul dedi. Ziya topun başında şimdi. Serbest vuruşu kullandı. Ziya doğrudan kaleye, kaleciden dönen top top ağlarda. Serhat attı. Durum şimdi üç iki. Ziya'nın vuruşu. Murat tokatlamayı başardı ama Serhat takipçiliğini konuşturdu ve topu ağlara gönderdi. Durum üç iki. Şimdi kullanıldı. Out. Ziya. Yanında Gürkan var. Ziya savunma arkasına. Güzel bir pas. Offside bayrağı kalkmadı. Çaprazdan karşı karşıya. Şut gelir mi? Şut geldi ve top ağlarda. iki dakikada iki gol. Durum şimdi üç üç.
Adnan'la müdahaleyi yaptı. Şimdi kontraya çıktı. Meriç'e geçmedi. Serhat bugün mükemmel müdahalelerde bulundu. Gürkan. Tekrar ikiye bir Gürkan'la Gürkan. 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 Gürkan vurdu. Kalecide kaldı. Ensar Serdar'ı bekledi o da. Şimdi aradan çok iyi bir pas. Meriç karşı karşıya. Meriç ve top ağlarda. Meriç attı. Durum şimdi dört üç. Darıca Diriliş Master dört üç öne geçiyor. Çok güzel bir karşılaşma izliyoruz. Bol gollü, bol pozisyonlu, bol aksiyonlu bir maç. Adamla yakalandı. Halikarnas savunması mükemmel bir çalım. Mehmet'e, Ramazan karşısında Ramazan'a da geçti. Turgay'ın şutu top direkten döndü. Turgay'ın şutu top direkten döndü. En terste Turgay var. Turgay oynadı. Turgay. Meriç boş pozisyondaydı. Müsait pozisyondaydı. Vermedi ona. Ramazan karşısında şimdi Turgay'ın Turgay. Turgay vurdu. Ramazan'a çarptı. Serkan topu kontrol etti Serkan. Serkan harika bir çalım. Serkan maçı bitiriyor. Serkan mükemmel bir gol attı. Akrobatik bir çalım. Ve top ağlara gidiyor. Halikarnas üç birden üç üçü yakalamıştı ama on kişi çok fazla da dayanamadılar. Durum şimdi beş üç. Derken karşılaşma bitiyor. Turnuvanın üçüncüsü Darıca Diriliş Master, dördüncüsü Bodrum Halikarnas Master oluyor.